Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Five Nights at Pur Pur oynayacağız. İki oynayacağız. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Normalde ben bu oyunu çektiğimde gece dörtteydik. Ben gece dördü çekmiştim ama kamera full yukarı baktığı için e, hiçbir şey olmamıştı. Bir de dört dakikaydı, o yüzden yapamadık. Beşinci gecedeyiz. Dördüncü gecedeydi bu arada mini game'i yemin ediyorum görmedim. Ne oluyor bilmiyorum, ekstradan bakacağız. Artık zaten bu, bu geceden sonra herhalde extra açılıyordur. Arkadaşlar lütfen bir el kol desteğinizi verin de şu geceye geçelim. Bu arada arkadaşlar size şunu göstereceğim. Söyleyeceğim. Lütfen bu videoları başka arkadaşlarınıza iletin. Mesela beni önceden takip edip sonra artık yani video bıraktığım için beni takip etmeyenler lütfen tanıdığınız varsa abi deyin ki bak bak Bonnie oyuncusu bak bak Bonnie oyuncusu şey geri döndü. Onu bence videolarını izle, çok güzel yapıyor falan deyin. Çünkü böyle olunca ben daha çok izlenirim ve siz, siz benim katkıda bulunursunuz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir. Bu bölümde yeni bir tane daha intro çıktı önünüze. Böyle görmüşsünüzdür. Beşinci geceyle alakalı diyecektim. Bırbır girdi, bırbır. Adını bilmiyorum arkadaşlar. Ben purpur diyeceğim. Yani adı neyse artık söylersiniz bana. Video iki dakika, tamam. Şu an saatimiz iki. Bitti bu. Bitti. Bak bak. Bu arada arkadaşlar bu oyunda şu an oynadığımıza göre hiç jumpscare yemedik. Jumpscare'ların videolarında baktım. Ya arkadaşlar bu oyundaki jumpscare'lar çok kötü. Gerçekten söylüyorum, hepsi böyle. Çok görmemişsinizdir de. Ben size söylüyorum. Hani jumpscare'ların hepsi öyle. Hop. Do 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 do.
Bu arada arkadaşlar şey yine söylüyorum, soru cevapla bir e, gülmeme challenge videolarına başlayacağım. Yani lütfen o videolar için like atın. Bakın arkadaşlar, ben like atmayınca e, sizin videoyu beğenmediğinizi düşünüyorum. Zaten like atmak beğenmek demek. Hadi. Ben bitti. Bitti gitti. Görmedik ki. Hiçbir şey görmedik ama. Yani büyük ihtimal biri girdi içeri. Bu arada arkadaşlar yakında üçüncü oyuna da başlayacağız. Duyurusunu yapıyorum. Yakında üçüncü oyuna başlayacağız. Zaten bir de arkadaşlar bu oyunun dördüncüsü de varmış. Şey oyun oyna bitmiyor valla. Herhalde bir iki bin yirmi üçte falan da yani oyunun beşincisi çıkar. Bu arada arkadaşlar şu an bu videoyu yerde çekiyorum. dört. Ya inşallah kapasite bitmez. Kapasite diyorum pardon. Ee, içindeki gigabyte diyeceğim. Gigabyte bitmez inşallah. Ya gigabyte daha farklı. <gasps> Oo, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne oldu oğlum, ben niye kendi kendime şok yaptım? Her yere bakalım. Buna şok verdik. Hadi. Şok hızlı dol. Kızacağım şimdi bunu. Bu arada arkadaşlar altıncı geceyi de bir sonraki bölümde oynayacağız zaten. Ee, yani bu geceye geçebilirsek tabii ki. Geçemezsek oynayamayız. Biliyorsunuz. Ama zaten biliyorsunuz ki bir Bonnie oyuncusu bu Five Nights at Purpur'un en kolay oyun olduğunu söylüyordu. Abi bu iki... Abi ya oyunun ben dosyalarını falan değiştirmedim. Şu an saat beş. Arkadaşlar vallahi diyorum ya saat hızlı gidiyor. Oyunda hızlıca geçiyor. Ya da oyunda Yani animatronikler, oyuncaklar diyeceğim. Oyuncaklar çok yavaş geliyor abi. Gece beşteyiz bu arada. Gördünüz beş hop yazıyordu. Hop gece. Yani Rusça oğlum. Çin. Kız kırk dokuz elli. bir iki. Hadi böyle duralım. Hayır tabii ki de dur. Bitti. Abi. Bitti. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Ne mini game çıkıyor? Ah. Bir an çocuk ölmüş. Arkadaşlar gördünüz mü? Ya FNAF hikayesi aynı ve extra. Bakalım. Neler? Animatrikler. Bak. Evet bu var. Ya Tiger bak. Ayı. Bakın kutup ayısı bak. Bu gelmedi hiç bana. Neck. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu şeyde kamera bir, bir yerlerden falan çıktı. Bunu da biliyoruz. Tamam. Biz hangisini oynadık lan? Ha şunu oynamadık. Hadi girelim. Bak dördüncü gece mini game bu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buralarda mı gidiyoruz? Hayır. Aa, kapı açıldı. Galiba. Ha yok, burası açıkmış zaten galiba. Hadi buradan gidelim. Burada bir şey yok. Aha. Ne oldu lan? Bitti oyun öyle. Evet arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Ay bilmem ne falan. Bu ne lan? Çocuğuz. Herkes bize bakıyor. Aa. Ruhuna girdik. Bunun. What the fuck? <laughs> Ne oluyor oğlum? İkinci yıldız nereden geldi? Neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Five Nights at Pur Pur şimdilik bitirdik. Görüşürüz. Bay bay.